Tarihi maçtaki rakibim, Türkiye'nin en güçlü adamı benim diyen, varsa benden daha güçlüsü karşıma çıksın diye meydan okuyan bu gördüğünüz kardeşimiz. Rıza Kayaalp, Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu diyemiyorum kendisine. Beni hayal kırıklığına uğrattı kendisi.
Ama
Bir Lopez mevzusu var. Yani Lopez deyince aklınıza hemen Jennifer Lopez falan gelmesin.
gelmez.
Bu Lopez hangi Lopez?
bir doksan beş boyunda Kubalı.
Kubalı.
Evet.
Ne güzel söyle bak, Kubalı diyor. Korktun mu canım benim?
Hayır, hayır, hiçbir zaman.
Tırstın mı?
Hayır.
E niye yenildin?
Ee, bir hatam oldu.
Ne hatan oldu?
Yerde kolumu kaptırdım.
E sen de elini veren kolunu alamıyor abi. E Lopez'e elini verdin mi kolunu da kaptırırsın, boynunu da kaptırırsın, ayağı da kaptırırsın Rıza.
Yani ilk kez, ilk kez, ilk kez bir oyun yedim. Kaç senedir kimse oyun yapamıyordu bana. Bu da benim hat zaten hatalarım sonucu oldu.
He.
Zaten ben maç kaybedince ya hatamdan kaybediyorum ya da
Bir dakika abi, sen şimdi o maçta niye gaza geldin? Yani böyle gaza getirdiler seni neyden dolayı?
biraz yorgunum.
Evet, yorgun muydun? Niye yorgundun abi? Beşik mi salladılar?
Çok çalış, çok çalıştım.
Çok çalıştın ondan yoruldun.
Evet.
Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm canım? Az sonra antrenman bitiminde belli olacak. Hazırlığını yap.
Evet. E, en son olimpiyat öncesi hatırlıyorsunuz orada.
Lopez kimin çırağı biliyor musun? Lopez kimin çırağı?
Sizin çırağınız desem yalan olur.
Benim çırağım. Yani Lopez'i yetiştiren adam benim. Dikkatini çekerim.
<laughs> En son, en son, en son altımızda
Fidel Castro dedi ki bu adamı yetiştir dedi. Ah.
Ama orada ne demiştim?
Boğuluyordunuz.
Ne demiştim?
Ne demiştiniz?
Beni yenmek Lopez'i yenmeye benzemez demiştim.
Git Lopez yen dediydin.
Seni kandırdım, kandırık attım. Lopez seni yendi.
Ahınız tuttu, ahınız.
Sen zannettin ki Harun'u yenince, Harun'u yenince Lopez'i de yenerim zannettin Rıza.
Eğer orada orada Lopez de böyle eğer Lopez de böyle yap deseydin yapardım herhalde.
Ya antrenmana devam et, az sonra görüşeceğiz.
<laughs> Tamam.
Görüşeceğiz.
Isın biraz.
Isınıyorum canım benim.
Ben de ısınıyorum.
Isınıyorum, ısın. Sen devam et. Ha, şişme, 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 şişme.
Ben zaten ıs ben zaten sıcağım.
It's time to play the music. It's time to light the light. It's time to meet the Muppets on the Muppet Show tonight.
It's time to put on makeup. It's time to dress up right. It's time to raise the curtain on the Muppet Show tonight. But now let's get things started. Why don't you get me started? It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, motivational. This is what we call the Muppet Show.
Ata sporunda olmazsa olmazlardan biri de halat çıkmadır. Halatta aslında otuz kırk kere inip çıkmam lazım bu on metrelik halatı ama son zamanlarda biz de yaşlanıyoruz. Sizin için yirmi kere inip çıkacağım. Ee, yine de formumuzdan bir şey kaybetmiş sayılmaz ama yirmiden sonrasını lütfen zorlamayın. Müthiş maça ve yılın röportajına artık dakikalar kaldı. Rakibim Rıza Kayaalp, gördüğünüz gibi Türkiye'nin en güçlü adamı. Harun Şen mi, Rıza Kayaalp mi? Bugün belli olacak. Harun Şen mi, Rıza Kayaalp mi? Tanımam öyle Avrupa Dünya Şampiyonu. Saldırırım Allah canım alsın. Gaza getirme beni. Beni gaza getirme. Gaza geldiğim zaman sıralı otogaz sistemi gibi giderim. Gel benimle.
Ben besliyorum. Besle kargayı, oysun gözünü derler. Besle Rıza'yı, çalsın yere derler ama kolay kolay çalamaz.
Çalamaz değilsin.
Gece hayatı var mı? Takılır mısın bir yerlere?
Hayır.
Bebek'te görmüşler.
Kim gördüyse
Magazinci arkadaşlar aradılar.
birini, birini bana benzetmişlerdir.
Sana benzeyen bir insanı hiç sanmıyorum yani, kolay değil de.
<laughs> Yok, benzettikleri var.
He.
Ara sıra ben de duyuyorum.
Yani takılmaz mısın? Gece hayatın yok mudur yani?
Hayır, sıfır. Sıfır yani.
Ha, Ankara'da yaşıyorsun.
Ankara'da da öyleyimdir.
Ama Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları.
Evet.
Evet.
Devamını bilmiyorum.
Devamını bilmiyorsun.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Hayda!
Cidden yok mu ya? Genç adamsın, şöyle bir dışarı çıkmıyor musun? Yani bir gezelim, bir arabamızla sürat yapalım falan demiyor musun?
Ha. Arabayla gezerim. Yine belki de arabayla hiç inmem yani.
Arabayla geziyorsun. Ya, arabayla mı geziyorsun?
Gündüz.
Kamyonet veya kamyon tipi bir şey mi var? Yani normal ufak araba.
Yok, arabayla, arabayla. Evet.
Ufak. Sığıyorsun.
Sığıyorum, evet.
Buyur. Buyur canım. Öbürü var, bende var. Bende var. Ben yiyeceğim. Buyur canım. Buyur. Görüyorsunuz ya. Fair play'im ya. Centilmenim ya. Hani komşusu açken tok yatan bizden değildir buyruluyor ya. Yani rakip açken ben tok karnına güreş yapmam arkadaş. Yani adam aç, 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 susuz adam. yüz yirmi kilo ayarını tutturabilmek için yeri geliyor günlerce yemek yemiyor. Saunaya giriyor, hamama giriyor, antrenman yapıyor, yiyecekten kesiyor, içecekten kesiyor. Bu hale alıyor. Bir de yese ne olur arkadaş, bir düşünebiliyor musunuz? Yani bir de yediğini düşün bu arkadaşın. Ne hale gelir bilmiyorum.
Aç mı?
Aç mısın?
Ben mi acım?
Aç mısın, tok musun? Var mısın, yok musun? Yer misin, yemez misin?
Tokum, varım, yokum.
Buyur canım benim, fıstık. Çam fıstığıdır kendisi. Onu da ye.
Teşekkürler.
Ardından fındık ikramımız olacak.
Şimdi siz bizi beni besliyorsunuz ama birazdan şike yap, şike, şike için değil herhalde, değil mi bunlar?
Hiçbir şekilde şike falan istemiyorum. Fındığı özellikle söylüyorum gençler. E, şahsen kırk bir yaşına giren bir insan olarak sakın dişlerinizle kırmayın. Sonra otuz yaşından sonra takma diş takmak zorunda kalırsınız. Fındığı ya kıracakla ya da böyle ufak tefek arkadaşımız, güçlü arkadaşlarımıza kırdırabilirsiniz. Buyur kardeşim. Dışı senin olsun, içi benim olsun.
Dağıldın. Fındığı mındar ettin. Rıza'cığım futbolla aran nasıl?
Halı saha, halı sahada iyi futbol oynarım. Tabii izlemem.
Normal sahada.
İzlemem.
Halı sahada iyi top oynarsın ama maçı izlemezsin.
Evet. İzlemem.
Hangi takım tutuyorsun?
Takım tutmuyorum. İmpaş Yozgat sporluyum. Memleketimin takım tutuyorum.
Yimpaş Yozgat Sporlusun.
He, o da gitgide amatörlere düşüyor zaten. <laughs>
E sen o takıma transfer olsan diyorum yani seni geçen adam olmaz. Süper Lig'e merhaba dersin.
Yo, büyük katkı veririm yani. Gol bile atarım.
Ver, atarsın.
O kadar iyi oynuyorum yani. Bir gün izlemenizi isterim şahsen halı saha maçını.
on yumurta civarı bir yumurta tükettiğin günlük.
Ya e...
Bir kiloya yakın bal tükettiğin, hemen gevşedim bakıyorum ben böyle <laughs> oturdum diye.
<laughs> ben de yoruldum. <laughs> Şimdi meyve olarak kesinlikle günde üç kilo, dört kilo arası mandalina yiyorum. E, yemeklerde genelde e, protein tercih ediyorum.
Ne yiyorsun mesela senin için bir koyunu yiyebilir, bir kuzuyu yer misin?
Evet. Genel. Akşam yemeklerinde sadece protein tercih ediyorum.
Mesela şöyle söyleyeyim, on tane tavuğu yer misin?
on tane tavuğu e, yemem. Ya bir tanesini de yemem belki de.
Biraz düşün. İştah durumuna göre.
Ben çünkü fazla yemek yemeyi sevmiyorum. Ama meyve konusunda herkesten yarışırım.
Muz ne yersin?
Muzda sekiz dokuz tane muz da yiyebilirim.
Avrupa ve Dünya şampiyonu olduğunda bu kadar tanınmıyordun ama olimpiyat derecesi gelince ve ilk madalya senden gelince tanınırlığın, bilinirliğin arttı. Bunun sana artıları neler oldu?
Ya daha çok dua aldık. Dua alıyoruz. Öyle diyeyim yani. Bir artısı e, Türkiye'de olamaz. Hani ne sponsor bakımından bir artımız oldu, ne de başka bir konuda. İnsanlar tarafı.
Ama reklam yüzü de oldun.
E, reklam yüzde olduk ama e, Türkiye'de bunlar çabuk unutuluyor. Yani bir büyük bir şampiyonadan sonra e, devamı gelmiyor. Ve devamı gelmeyince de büyüyüz kim olursa olsun.
Ekonomik olarak rahatladın ama değil mi?
Tabii tabii. Yani o daha önceden beri rahatladım. Çünkü bildiğiniz gibi ben her sene Avrupa Dünya'da madalya kazanıyorum. Devletimizin de uygun gördüğü ödüller var. Her zaman e, devletimiz bize veriyor. Biz de bayrağımızı öyle şekilde temsil ediyoruz ülkemizi.
Şu an yaş kaç?
Yaş yirmi dört.
yirmi dört, yirmi sekizde Rio'da, otuz ikide de İstanbul'da olmayı düşünüyorsun.
Evet, yirmi, tam yirmi yedi yaşımı dolduruyorum. yirmi sekize girdiğimde Rio'dayım. Ben de sizi besleyeyim de birazdan
Kimin fındığını kime yediriyorsun usta?
<laughs> birazdan göreceğiz.
Neyi göreceğiz?
Fındığı kim daha çok? <laughs>
Aramızda bir fark görebiliyor musunuz değerli izleyiciler? Yani genelde çalışma arkadaşlarım bana e, iş yerinde ya çok güçlüsün derler ama Böyle yapabiliriz röportajı. Evet, yüz kilo olduğumu düşünürsek durumun e, önemi ortaya çıkıyor değerli izleyiciler. Şimdi Türkiye'nin en güçlü adamıyım diyebiliyor musun abiciğim?
Önümde e, duracak kişi tanımıyorum yani.
Önünde duruyorum abi, nasıl tanımıyorsun?
E, güreşte.
Ha, güreşte.
Önümde böyle dayanacak otuz saniye.
Ha şu, bir dakika, şimdi şunu mu söylemeye çalışıyorsun? Benim önümde şu minderin içinde Türkiye'de hiç kimse otuz saniye duramaz mı diyorsun?
Ya otuz saniye bir dakika neyse önümde duramaz yani.
Abicim e, ne olacak senin bu Lopez mevzusu? Şimdi işin aslına gelelim. Yani bu Lopez'le ne olacak Rıza Kayaalp?
Şimdi
Bu adam senin başına bela oldu arkadaş.
bela hayır hayır hayır. Hayır.
Bak bela oldu abi.
Ya ben e, bence iyi iyi bir rakibin karşımda olması iyidir yani.
İyi de abi yani adam var olduğu
Ben hiç ben, ben hiçbir zaman e, bundan şey yapmıyorum yani. Bıraksa da Lopez artık ben işime baksam demiyorum. Eğer şampiyon olmak istiyorsan nasıl e, diğer şampiyonları yeniyorsam onu da alt edeceğim yani.
Ne zaman? Biz görebilecek miyiz onu?
Tabii göreceksiniz.
Ne zaman?
Bu olimpiyatlarda e, hatalarım oldu.
Lopez kaç yaşında?
yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde elli performansım vardı gerçek şu anki duruma göre inanın. Eğer gerçekten yüzde yüz halim olsaydı ben onu orada perişan ederdim.
Yorgun muydu?
Ya şimdi e, şöyle bir şey var.
Stres mi vardı?
Hayır. Hani olimpiyat ruhu vardı. O kadar çok istiyordum ki madalyayı. Belki izlemişsinizdir.
Bir
Ben üçüncü olduktan sonra da fazla sevinemedim. O kadar çok çalıştım ki o altın madalyaya ulaşabilmek için. Yani inanın gecem gündüzümü antrenmanlara verdim. Ama e, yanlış yaptığımı <laughs> biraz sonradan anladım. E, kollarım bittiği anda sürantire derler buna, siz de bilirsiniz. Onu olduktan sonra biraz anladım. Biraz geç oldu ama kendimi düzeltmeye çalıştım. Biraz düzelttim. Tabii onda da bana üçüncülük getirdi.
üçüncülük getirdi. Yani yeneceğim abi diyorsun Lopez'i.
Yani yenmeden şampiyon olur mu? Ben hedefim şampiyonluksa yeneceğim inşallah. Herkes de bunu görecek.
Annenle aran nasıl? Annen seni böyle çok güzel sevdi böyle ekranlarda.
Annem
Dedi ki tosunum benim dedi. Benim bir tanem dedi.
annem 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 benden daha şey istekli böyle. Benim inan ben ne kadar şampiyon, şampiyon olmak istiyorsam o benden daha çok benim şampiyon olmak istiyor. O kadar yani o kadar kendine emin konuşuyor ki. Çünkü biliyor oğlun her zaman aradığında çalışıyorum anne yorgunum. Dua eder. Tabii sadece bana dua etmez. Annem bir özelliği. Bana istediğini herkese ister. Herkesin çocuğuna.
Ne zaman düşünüyorsun evlenmeyi?
Evliliği de iki bin on altı hedefim var.
iki bin on. Abi olimpiyat şampiyonu olmadan Rıza Kayaalp'e evlenmek yasak abicim.
Zaten annem de öyle diyor.
Yasak abi. Yani kimse seni istemeye falan gelmesin olimpiyat şampiyonu olmadan. Doğru mu?
Yani.
Biraz düşündüm böyle.
<laughs> Belki
Pideyi severiz, peynirli sade. Rıza Kayaalp'le röportajımızın sonuna geldik. Bize müsaade. Az sonra onunla yapacağımız nizami maç, resmi maçı ekranlara getireceğiz.
biraz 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 antrenmanlara, kampımıza geç te- teşrif ediyorsunuz.
E, acımam, e, acımam.
Kendimi zor kontrol ediyorum Rıza. Eski günlerim aklıma geliyor.
Kampa mı girdiniz yoksa?
Millilik yıllarım aklıma geliyor. Eğer ben bu kamplarda her gün antrenman yapmaya başlarsam mesai arkadaşlarımızın hali ne olur? Herkes buradan bilir. Onlar beni e, saygı ve sevgiyle buradan selamlarımı söylüyorum.
Ben de onlara selam söylüyorum. Birazdan öclerini alacağım.
Rıza gördüğünüz gibi benden önce ufak bir antrenman yapıyor. E tabii biz de boş durmayalım istedik. Böylesine zorlu bir rakip öncesinde can boğazdan girer çıkar. Boğaza bakmak lazım. Bu zorlu müsabaka öncesinde e, enerjimizi almak lazım. Rıza, canım benim bak muz. Enerji yapar. <laughs>
It's time to play the music. It's time to light the light. It's time to meet the Muppets on the Muppet Show tonight.
It's time to put on makeup. It's time to dress up right. It's time to raise the curtain on the Muppet Show tonight.
Arkadaş, şu yaptığı insanlık mı ya? Heh, Allah'ını seversen insanlık mı ya? Heh, gidecek yer de yok. Gidecek yer kara toprak, duvara dayandık. Arkadaş.
Götür şunu mindere mindere.
Ya, vallahi zor durumdayım bak.
Mindere götür usta.
Vallahi zor durumdayım. Yemin ediyorum zor durumdayım. Ya şu an ciğerlerim büyüyor arkadaş. Kalp atışlarım düştü. Lan yok mu vallahi bu? Yok mu vallahi? Farz et ki kamyon çarptı. Farz et ki Rıza çarptı. Tamam. Allah! Allah! Vallahi iyi değil durumum. Bak yemin ediyorum iyi değil. Güldüğüme bakma. Vallahi iyi değilim. Yemin ediyorum iyi değilim. Oğuz gel lan buraya. Sen nasıl bir adamsın? Habire çık lan. Bak vallahi billahi iyi değilim ya.
Anam!
Evet. Şimdi de röportaj yapalım.
Dur abi ya. Evet. Şöyle öbür tarafa döneyim öyle. Evet. Abi buradan e, Türkiye'deki en iyi yoğun bakım ünitesinin sahiplerine sesleniyorum. E, sosyal güvenliğim var ama özel sigortam yok. Sosyal güvenlik yeterli olabiliyorsa bir zahmet dahiliye, hariciye, beyin tomografisi, kalp tomografisi, anjiyo, e, ortopedik.
Bence masraflar biraz masraflar biraz.
Buradan ülkemin doktorlarına sesleniyorum. Beni komple bir check-up mı yapıyorsunuz?
Evet, benim hakkımda benim hakkımda ne söylüyordunuz?
Abi senin hakkında müsaade edersen söyleyeceğim. Bak Rıza, sorun beni yenmen değil. Bak bütün...
Anlamadım.
<laughs> Ya Rıza var ya, bir tanedir, tamam mı? Rıza'nın aslında olimpiyat şampiyonluğu maçında e, ayağa takıldı mindere. Lopez de fırsatı iyi değerlendirdi. Fair play değildi. Rıza'nın üstüne düştü. Yoksa Rıza Lopez'i tabii ki yener ya. Hiç baksanıza ya. Mümkün mü ya? Eğer üç beş gün içinde bana ani bir kalp krizi, iç kanama, kaburga batması, bel fıtığı, omurilik felci olursa vallahi de sorumlusu sensin, billahi de sensin.
Hayır.
Tamam mı?
Eğer şu an on beş yirmi dakika içinde bunlar olursa sorumlusu benim.
Bir kontrol edeyim dur ya.
Bakalım sizden de gelecek mi bakalım. Şey yok.
Vallahi bir şey yok ya.
O zaman devam edelim.
Ulan bende de var demek. He?
O zaman devam.
Yok arkadaş.